Herkese merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün size APK, hileli APK oyunları nereden indireceğinizi göstereceğim. Önce Google'a giriyoruz bir önce. Sonra Google'a giriyoruz. Buraya Android oyun kulübü yazdığımızda bütün oyunların hilelisini çıkartıyor. Sitesine girelim. Bakın bu arada Max Payne Mobile'de eklemiş. Max Payne Mobile. He, görüyorsunuz burada hep hileli oyunlar var. Bakın diyor ki Smash Bandits Raging Mod APK para hileli diyor. Her oyunlar hileli ama her oyunlar hileli falan olmuyor yani. İkinci sayfaya geçelim, bakın ikinci sayfalarda ne var. Arkadaşlar bu arada şu anda normalde V2K oyunu ücretli. Ben ücretli almadım. Nasıl ücretsiz indirdin diye soracaksınız. Önce internete girip, yani Google'a girip oraya Aptoide diye bir şey yazıyorsunuz. Aptoide. Aptoide sayfasına giriyorsunuz. Mesela şimdi Google Play'den bir ücretli oyun seçelim bakalım neler varmış ücretli oyun Google Play'de. <clears throat> Oyunlara gelelim. Şimdi ücretli oyunlara girelim mesela. Ne var şimdi? Minecraft indirmişim ben. Hangi oyun olsun? Hangi oyun olsun? Evet, mesela işte Sky Safari. Şimdi giriyoruz indirdiğimiz Aptoide uygulamasına. Yazıyoruz buradan. Sky Safari.
Sonra diğer mağazalarda var diyor işte. Buradan internete giriyorsunuz işte. Apterade'nin normal internet yani Google şeyini çıkartıyor. İşte burada da Sky Safari var. Ona giriyorsunuz. Burada install diyor. Install'a tıklıyorsunuz. Buradan kur diyorsunuz. Ücretli oyun kuruluyor. Ücretsiz olarak arkadaşlar. Ama şu anda ben bunu indirmeyeceğim. De VV2K diyorsanız VV2K'yı da göstereyim size. Şu anda ben de indirilmiş gösteriyor mudur acaba? V 2K Bakın burada V2K diyor. Görüyorsunuz işte onu. Evet işte şu anda bende indirilmiş olarak gözüküyor. Gözüküyor ama bende şu anda indirilmiş halde yani arkadaşlar. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.